Kamyon versin de. Söyle.
Allah bize uçak versin. Allah bize helikopter versin. Allah bize kamyon versin.
Başka.
Allah bize helikopter versin. Allah bize uçak versin.
Oyuncak.
Allah bize kepçe versin. Allah bize kamyon versin.
<laughs> Amin.
Amin.
Hadi bir daha.
Evet.
Oyuncak vermesin mi?
Bak.
Söyle Allah bize.
Allah bize uçak versin.
Başka?
Allah bize kek versin.
Başka?
Allah bize emben versin.
Başka?
Allah bize dünya versin.
Güzel bir dünya versin.
Dünya mı?
Evet. Başka?
Başka kepçe kamyonu versin.
<laughs> Bir de sucuklu yumurta versin.
Ne?
Sucuklu yumurta.
Çocuk yumurta değil.
Tamam mı? Hadi kapatıyorum.
Ay kapatacağım mı?
Kapatıyorum.
Kapatmayacağım.
Anne de seni çok seviyorum. Söyle.
Anne diye bir çok seviyorum.
Söyle de anneciğim seni çok seviyorum. Anne yapacağım. Video bu. Anne yapacağım. De.
Bakayım.
Bak.
Bakayım.
Bak videoda. Bak Sümeyra'ya da çekiyor, gördün mü? Bak bardağını çekiyor, elini çekiyor. Bak şimdi seni çekiyor. De anneciğim seni çok seviyorum.
De anneciğim ben seni çok seviyorum.